Çok çok uzaklarda, Cappuccino adında gizemli bir diyarda, sabahları kahve çekirdekleriyle uyanan ve akşamları süt köpüğüyle uykuya dalan canlıların yaşadığı bir orman vardı. Bu ormanda herkes sütlü kahve içer, sanatı üzerine felsefi tartışmalar yapardı. Ama bir gün, kahve ağaçlarının gölgesinde, farklı bir varlık doğdu. Hem serin, hem sevimli, hem de son derece derin. Lattimsah. Lattimsah ne bir timsahtı ne de sadece bir kahve figürü. O, sabah mahmurluğunun zekaya dönüştüğü, espresso kadar enerjik ama vanilyalı süt gibi yumuşak yürekli bir varlıktı. Kafasında köpüğünden yapılmış bir taç vardı çünkü o, Cappuccino'nun kremalı düşler prensi olarak doğmuştu. Ancak doğumu sıradan olmadı. Bir gece yıldızlar süt beyazı gibi parıldarken gökten üç kahve çekirdeği düştü. Biri zeka, biri neşe, biri ise cesaret taşıyordu. Bu üç çekirdek Cappuccino'daki gölüne düştü ve gölden kabarcıklar yükselmeye başladı. Gökyüzünden inen bir yıldırım, köpüklü sulara çarpınca gölden bir varlık çıktı. Kuyruğu vanilyalı çubuk gibi kıvrık, gözleri espresso tanesi gibi derin, göbeğinde kahve karışımının sonsuzluğunu taşıyan bir lattimsah. İlk kelimesi şuydu: "Gio, bugün de kahveyle başlıyoruz ha." Herkes önce onun bir canavarı olduğunu düşündü ama sonra fark ettiler ki o sadece soğuk sunan değil, aynı zamanda insanlara gülümsemeyi ve düşünmeden önce içmeyi öğreten bir bilgeydi. Bir gün yolu Mantık Efendi ile kesişti. Mantık Efendi her şeyi kuralına göre yapan, düzenli, disiplinli biriydi. Ama fazla düşünmekten gülmeyi unutmuştu. Lattimsah ona şöyle dedi: "Bazen aklı dondurmak, kalbi ısıtır dostum." O günden sonra ayrılmaz ikili oldular. Biri düşünürken, diğeri gülümsetti. Biri kural koyarken, diğeri kuralı kahkahayla bozar hale geldi. Ve böylece masallar diyarının en ünlü ikilisi doğdu. Mantık Efendi ve Lattimsah. Aklın serinliği, kahvenin bilgeliği.